Biz kimiz? Erim Elektronik kim? Bizim işimiz pil. Pilciyiz. Yani 2008 yılından beri Akdeniz bölgesinde pil distribütörlüğü yapıyoruz. Her marka işte Energizer, Varta, Duracell, Panasonic gibi pilleri burada Akdeniz bölgesine pazarlamasını yapıyoruz. Burada pillerimiz. İkinci olarak da fener çeşitlerimiz çok fazla. Ondan sonra zaten bu güneş paneli işine yaklaşık bir 5 yıl önce dahil olduk. Fenerlerimiz de burada. İnanılmaz çeşitlerimiz var arkadaşlar. Sülo bak bunu tuttun mu? Bizim orada bir yörük sözü var. Fare yemiş tavşan gibi olursun vallahi. Kör olursun kardeşim. Burada fenerlerimiz de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elektronik adı altında her şey. Bataryalar yapıyoruz. Yani taşınabilir, üretebilen enerji. Bunun gibi ürünlerin bütün çeşitleri bizde. Bizleri takip edin. Buyurun gelin. Hani diyor ya çıkın çıkın gelin. Teşekkür ederiz.